Başlayalım.
Böyle geri çekelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vlog çekiyoruz.
Evet. Üçümüz.
Üçümüz. La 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 la.
Evet.
Evet.
5 oldu böyle.
Evet.
<laughs>
FEG Gaming'in bütün üyeleri birlikteyiz.
Toplandık.
Toplandık.
Tüm erkekler toplu.
Evet, şimdi de vlog çekiyoruz. İlk Görkem'den başlayalım seriyle. Soru cevap yapalım isterseniz.
Şimdi dur ben soruları açayım.
Açın siz.
Evet arkadaşlar. Bekleyelim biz.
Siz biraz serilerinizden falan nasıl gidiyor?
Evet. Sen başla Furkan.
Niye Furkan'dan videolar gelmiyor falan filan.
Benden videolar uzun süredir gelmedi.
Ben kadrajdan çıkabiliyorum arada.
Şeyden de ben çalışmaya başladım. Bir önceki şeyden de vlogdan da daha çektiğimiz vlogda da açıklamıştım. Çalışmaya başladım. Onun için nasıl desem yükleyemedim. Yani çekemedim. Bazen çektim, yükleyemedim. Sürem çoktu. Sonra sürem azdı. Gece sabah 9'da gidiyordum. 9'da orada olmam gerekiyordu. Akşam 2.30'da geliyordum. Yani pek fazla çekemedim. Yeni şeye başladım. Seriye başladım. Frontline Commando'ya. Yani ilk videom ters olmuş.
<laughs>
<laughs> Onun için özür dilerim.
Bu şu benim neyse.
Başka bilmiyorum. Egemen sen devam et.
Arkadaşlar ben de bildiğiniz gibi Happy Wheels'a başladım. Neden başladım ben de bilmiyorum. Güzel yani. Oyun zevkli olduğu için başladım. İlk bölümü de attık. Flash oyuna başladım. Onun dışında Call of Duty'ye daha başlayamadım. Sorunlar oldu. Ona da yakın bir zamanda başlayacağım. Onun dışında Atlas ve GTA 4 gibi serilerde de onlar da biraz sorun süreler olabilir.
Furkan biraz daha anlatsın. Tamam, ben soruları buldum. Tamam.
Yani uzun süre sonra gelebilir. Bir de yeni bir başladığım seriye söylüyorum size. CSGO oynayacağım. Counter Strike'ın en güzel serilerinden birini oynayacağım. Yakın bir zamanda onu da alıp başlamak istiyorum. Bunun dışında sorulara başlayalım Görkem.
Sorulardan biri abi Outlast ne zaman çekeceksin yazmış biri.
Atlas'ta da şimdi söyleyeyim uzun biraz daha, yani daha şu an zamanım yok. Öbür serilerle birlikte yani daha şu anlık çekmeyeceğim. Gelecek dedim ama biraz daha uzun olabilir.
Başka Far Cry 4 ne zaman gelecek demişti.
Bana var mı?
Şöyle gelelim.
Zaten ben 2 gün önce çektim onu. Şöyle ben de kadraja gireyim. Başka Outlast yok. Bu eski soru. Call of Duty serisi kaç dakikalık olacak? Yani kaç dakika çekeceksin?
Valla bir bölüm bir bölüm çekeceğim yani bir göre göre. Görevler de uzun olduğu için arkadaşlar, o yüzden bir 20-30 dakikayı bulur sanırsam. Yani tahminen.
Başka da soru yok gibi duruyor. Furkan'da neden video gelmiyor? Az önce söyledik onu.
Evet, neden gelmiyor?
Evet, onu sormuşlar.
Arkadaşlar onun dışında ne diyelim? Daha zaten bu videodan önce de cezalı oyun gelecek. Cezalı oyun çektiğimiz, evet, komik videolar aynen izlerseniz güzel olur.
Evet, tokat atma cezalı. Evet. Çok güzeldi.
Ha.
Şimdi sıra bana gelsin.
Evet.
Wow.
Şimdi sen açıkla.
<laughs> Şimdi ben GTA 5 almayı planlıyorum. Ne diyelim? Bir ay sonra falan. GTA 5 aldıktan sonra serbest takılmaca falan oynayacağım. Böyle gizli yerleri göstereceğim. İnşallah. Bir eksikler var. Onları <laughs> tamamlarsam GTA 5 alacağım. Furkan İstanbul'a gelebilirse onunla da bayağı bir videolar çekeceğiz.
Oynayacağız, videolar çekeceğiz.
Evet. Bazı bir şeyler planlıyoruz.
Egemen'le
Egemen az bir ihtimal.
Haftaya zaten yine Görkem gelecek yine Sakarya'ya.
Ben geleceğim.
O yüzden Görkem ve Furkan bize gelirseler yine aynen Happy Wheels üçlü falan derseniz, evet, yapı
O zaman Happy Wheels falan filan cezalı oyun. Yapı kapışması.
yapı kapışmaları falan gibi bir şeyler.
kapışması gibi
Şeyler çekeceğiz.
oyunlar çekeceğiz.
Benim FIFA 15 neydi? FIFA 15'te oyuncu kariyerine başlayacağım. Ama daha değil. Bekleyin. Bekleyin çok az.
Evet arkadaşlar.
UFC zaten çok devam edecek. 11 bölüm oldu. Ben bir onu 30 bölüm yapmayı planlıyorum.
30 bölümden sonra da gelecek devamı.
İnşallah. 30 plandan <laughs> sonra da bayağı zorlaşacak ama İnşallah devam edeceğiz. Şu an bir sorun yok. Adamları yenebiliyoruz.
Evet. Görkem yeni bir kulaklık aldı. O da hayırlı olsun.
Evet, yeni bir kulaklık aldım ama bilgisayarım olmadığı için kullanamayacağım.
Evet.
Videoyu burada bitirmeyelim.
Benim telefonum çaldı.
Evet, şu an telefon çaldığı için evet, Furkan <laughs> Furkan şu an aramızdan ayrıldı.
Merhaba. <laughs> Nasılsın? Bari kapıyı kapatsaydım.
Evet.
Arkadaşım diyeceğim de herkes başka yerde.
Evet.
Başka ne yapacağım? İyi misin?
Başka?
<laughs> Nasılsın?
<laughs> Muhabbet sohbet işte. Furkan da geldi.
Furkan geldi. Hadi gel.
Hay Allah. Ama sen gözükmüyorsun. Sen de şöyle gel. Furkan sen de gel.
Gel gel.
Furkan da gelsin.
Kafamı şöyle uzatırım.
Evet. Tamam. Yine üçlü oldu.
Şimdi vlogda başka ne diyeceğiz?
Başka
Furkan, Euro Truck'tan başka çekilen bir şey olacak mı bilgisayardan?
Euro Truck'tan başka Frontline Commando var, onu devam ettireceğim.
Mobil. Evet, başka?
Sonra başka bilmiyorum.
Beraber online kafa topu oynayabiliriz.
Aynen öyle kafa topu falan. Minecraft çekeceğiz.
Hunger Games gelecek.
Hunger Games yapı kapışması.
Egemen, Görkem, ben birleşirsek yapı kapışmaları falan.
Evet. Zaten arkadaşlar üçümüz zaten online kafa topu maçları yapıyoruz.
Bir de ben bilgisayar alabilirsem her şey çok güzel olacak.
İzlemişsinizdir.
Üçümüz birden. Bir tane oyun var online. Biliyor, hatırlıyor musun Fortress? Onu oynarız.
Ha, evet, Fortress diye bir oyun var.
Evet.
Oyun var. Onu üçümüz beraber oynuyoruz. Üçümüz zaten proyuz oyunda.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten biz Minecraft'ta biraz Furkan kadar pro olamasak da yani proyuz.
Evet. Adam VIP'lere dalıyor. <laughs> Yürek yemiş.
Evet, gerçi yürek yemiş sanki mübarek.
Hiçbir şey yok. Ama dalıyor.
Neyse.
Bazen de öldürüyorum yani.
Telif yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, öldüğümüz oluyor ama artık zaten yenebiliyoruz yani.
Güzel oldu.
Birinci genelde oluyoruz.
Vay canına. Başka bir soru gelmiş mi bakıyorum.
Onun dışında sorulara bakalım.
Başka bir soru mesela. Başka bir soru yok gibi. Evet, başka bir soru yok. Baktım ama yokmuş.
Zaten kanalı yeni açtık. Yani çok olmadı ama bir ay.
Ya bir ay oldu aynen. Bir ay.
Yani bir ay oldu.
Bir aya yakın süre işte ya.
30 aboneyiz yani.
Abone,
Abone.
Abone.
<laughs>
<laughs>
abone.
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 <laughs> 9
Abone.
Arkadaşlar çekiliş olacak mı?
aboneyiz.
Ya ileride belki olur. Ama çok da hevesiniz yani, çok da güzel GTA 5 falan vermeyeceğiz de gene belli olmaz.
İleride çekiliş olacak.
Yani o kadar yüksek değil de
Ama şey gerçek PC'de falan şey Minecraft Premium'lu çar verebiliriz.
CSGO. Oyun verebiliriz. Şey yapabiliriz mesela. Sen CSGO alacaksın ya.
CSGO Steam'den
Steam'den birisini atabilirsin onu.
atabiliriz.
Atabiliriz.
verebiliriz.
İnşallah hepsi olacak.
Aynen inşallah olursa kanalımız gelişecek.
Başka ne diyeceğiz?
Zaten
Çok iyi.
Görüntülemeler.
görüntülenmeler biraz <laughs>
Çarpıldı.
<laughs> Çok.
Bak görüntülenmelere bakınca herkes bize bot falan diyecek ama hayır.
iyileşti.
Herkes abone olmuyor ama izliyor. Abone olmadan izleyen çoğu kişi var bize.
Evet arkadaşlar zaten
Onları da duyuruyoruz. Abone olmayanları uyaralım. O dur, ters olur.
<laughs> Sen hayırdır?
<laughs>
arkadaşlar zaten izlerseniz inşallah da abone olursunuz. Başka dakika 8'e doğru ilerliyor, isterseniz bitirelim, ne dersiniz?
Evet hadi.
Aynen.
Evet.
Çıkışı şey.
Evet. Evet.
Hadi 3
2, 1,
2 1 Bye
Boy.
bye bye.
Boy.
bye.
Hadi video
Evet, videoyu bitiremedik.
<laughs>
bitmedi.
<laughs> Evet.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Aynen, abone olmayı unutmayın.